Bir gelişme var mı Uzay?
Maalesef yok.
Korkut'ta Pehlivan peki?
Onlar arama kurtarmayı sürdürüyorlar.
Peki onlara dışarıdan destek verebiliyor muyuz?
Ömer açığa alındığı için resmi görev statüsünde değil şu an. Dolayısıyla farklı unsurları devreye sokamıyoruz.
Benim hatam. Gitmesine izin vermemeliydim.
O yine de giderdi.
Madem görevden alındı, onun yerine görevde olan bizler en azından bu işi çözmeliydik. Herkesin gözü önünde Ömer'i öylece feda ettik.
Biz yine de kendi içimizde elimizden geleni yapmaya gayret edelim, olur mu lütfen?
Uzay. Yalnız kalmaya ihtiyacı var bence.
Neslihan.
Ömer gitme ne olur. Ömer beni sakın bırakma. Hiçbir yere gitme sakın.
Bırakmayacağım. Tek derdim sana ulaşmaktı.
Geleceğini biliyordum.
<laughs> Elimi bu kadar sıkı tutma. <laughs> Bir yere gittiğim yok. Hala buradayım.
Benim için canını ortaya koydu.
Yine olsa yine yaparım. Neslihan, benimle evlenir misin?
Her zaman duymak isteyeceğim şeyleri söylemiyorsun Ömer Atmaca.
Ne duymak istiyorsun?
Kadınların hoşuna gidebilecek şeyler duymak istiyorum senden.
Aşk da öfke gibidir. Önce bakışlara oturur, sonra bir anda patlar. Elinde olmasa bile. Patlarız.
Bu eve gittikçe sevmeye başladım.
Tüm gözlerin üzerinde olması işimize gelmez.
Kıskanırım demiyorsun da.
Sen çok güzel bir kadınsın. Olacak bu iş.
Beni hiç sevmedin mi?
Tabii ki sevdim. Ne istiyorsun?
Bensiz yapamamanı istiyorum. Geçip gitmenin senin için kolay olmamasını istiyorum. Özür dilemeni istiyorum. Sensiz yaşayamam demeni istiyorum. Anladın mı?
Olmayınca olmuyor demek.
Git.
Ömer. Hayattaysan ya yanıma gel. Ya da neredeysen söyle, ben senin yanına geleyim.